Arkadaşlar merhabalar. Bugün sizlerle çok beğeni alan ve istek gelen tarifimiz olan lahmacun tarifini yapacağız. Lahmacun tarifimize geçmeden önce kısaca malzemelerimizden bahsedelim. İç içi kullanacağımız malzemeler yaklaşık 250 gram kadar kıyma, yarım demet maydanoz, 1 adet soğan, 2 adet yeşil biber, 1 adet kırmızı biber, 1 adet domates ya da benim gibi çeri domatesi kullanacaksanız 6-7 adet çeri domatesi kullanabilirsiniz. Yarım çay bardağı kadar sıvı yağ, 4'te 1 çay bardağı kadar su, 1 tatlı kaşığı kadar domates salçası ve 1 tatlı kaşığı kadar da biber salçası kullanacağız. Baharat olarak da yarım çay kaşığı kadar pul biber, 1 çay kaşığına yakın sumak ya da zevkinize göre toz pul biber de kullanabilirsiniz. Ve 1 çay kaşığı kadar da tuz kullanacağız. Bu malzemelerimizi tamamen iç yapım için kullanacağız. Şimdi de lahmacunumuzun hamuru için kullanacağımız malzemelerden kısaca bahsedelim. Yaklaşık 2,5 su bardağı kadar un kullanacağız. Normalde 1 su bardağı su kullanmak yeterli ama ben hamuru biraz daha yumuşak olsun diye yarım su bardağı kadar su, yarım su bardağı da süt kullanacağım. 1 tatlı kaşığı kadar şeker, 1 tatlı kaşığı kadar da tuz kullanacağız. Hamurumuzu hazırlamaya başlayalım.
Hazırlamış olduğumuz lahmacun hamurlarımızı 4 eşit parçaya ayırdık ve üzerlerini nemli bir bez yardımıyla kapatıyoruz. Ve yaklaşık 1 saat kadar dinlenmeye bırakıyoruz. Biz de bu arada lahmacunumuzun içini hazırlamaya koyulalım. Hazırladığımız lahmacunlarımızı 250 derece önceden ısıttığımız fırınımıza alt üstü gelecek şekilde yerleştiriyoruz ve yaklaşık 7 ila 10 dakika arası pişmeye bırakıyoruz.